Merhaba, bu videomuzda yurt dışı bayi yönetimlerinde işinize yarayabilecek bazı önerilerimizden bahsedeceğiz. Bayiniz bulunduğu ülkede ürünlerinizi ne şekilde temsil edecek? Satış aşamalarının hangilerinde yer alacak? Teknik servis ya da yerel farklı dağıtım kanalları yönetimi gibi hizmetler üstlenecek mi? Tüm bu koşulları netleştirdiğiniz zaman bayinizin tüm bu üstleneceği görevlerdeki tecrübe ve kapasitesini sorgulamalı, anlaşma şeklinizi ve sevkiyat yönetimlerini bu kapasiteler uyarınca düzenlemelisiniz. Bayiniz ürün çeşitleriniz ile ne kadar tecrübeli olursa olsun, sizin ürünlerinizin münhasır özelliklerini, teknik detaylarını ve hatta pazarlama stratejilerini iyi öğrenmelidir. Ürününüzü bayiniz ne kadar iyi tanırsa, satış ve hizmet sağlama alanlarında o kadar etkin olacaktır. Bu açıdan bayinizi aynen bir personeliniz gibi eğitmeli ve doğru yönlendirmelisiniz. Bayinizin süreçlerini iyi anlamak ve ülke için doğru hedefler belirleyebilmek için kendisinden düzenli aralıklarla bazı raporlamalar istemenizi öneriyoruz. Bu raporlarda bayinizin mutlaka yaptığı tüm çalışmalardan, yaşadığı sorunlardan ve önerilerinden de bahsetmesini istemelisiniz. Bayiniz süreçleri hakkında size ne kadar detaylı bilgi sunarsa, performansını ve ülke stratejinizi o kadar iyi yönetebilirsiniz. Yurt dışı bayiniz sizin bir ülkedeki ana bilgi kaynağınız, o ülkedeki gözünüzdür. Bu açıdan kendisinden düzenli aralıklarla pazar koşullarını yerinde araştırmasını, bu araştırmalarından elde ettiği bilgileri ve öngörülerini size aktarmasını talep etmenizi öneriyoruz. Bayinizden anlaşma aşamanızda da bunu talep etmeniz, bayinizin düzenli pazar araştırması yapmayı sizinle olan planına dahil ederek işe başlaması için önemlidir. Bayiniz ile ne şekilde anlaşma yapmış olursanız olun, ülkesinde sizin ürünlerinizi pazarlaması için reklam içerikleri, hatta reklam bütçeleri sağlamanız, onunla iletişiminizi güçlendirecek, aynı zamanda ülke için pazarlama stratejilerini sizin daha iyi koordine etmenize olanak tanıyacaktır. Yurt dışı bayi oluşumları, bayi sözleşmeleri, bayi istihbaratı toplama, operasyonel süreç yönetimleri, farklı dillerde pazarlama destekleri dahil olmak üzere her alanda sorularınız ve hizmet talepleriniz için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.